Evet değerli dostlar, Safranbolu Taşköprü'deyiz şu anda. Doğanın güzelliği ve yıllara meydan okuyan Taşköprü. Buraları gezip görmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Safranbolu. Evet değerli dostlar, Safranbolu Taşköprü'deyiz. Taşköprü'deyiz. Birazdan kanyona keşif faaliyetimiz olacak. Kanyonda keşif faaliyetimizde aşağıdan da detay çekimleri yapacağız arkadaşlar. Tam doğa harikası bir yer. Taşköprü'nün yüksekliği yaklaşık 33 metre.
Kanyonun girişi
Muazzam. Daha bizi neler bekliyor bakacağız hep beraber. Kanyonun altından görünüşü muazzam. Çok eski bir patikadan devam ediyoruz.
Çok nemli.
Evet değerli dostlar, yola çıkanın anlatacak hikayeleri olur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, Taşköprü'den çıktığımız yolculuğumuz cam terasın at binme çiftliğinin noktasında medeniyete kavuştuk diyebiliriz. Buradan sonrası cam teras, su kemeri ve Topaklı Kanyon.
Taşköprü'de başladığımız maceramız
Şu anda cam terasta devam etmekte. Cam teras arkamızda. Yaklaşık bir saatte Taşköprü'den cam terasa gelmiş bulunmaktayız. Arkamızda cam teras, önümüzde at çiftliği var. Yani insanın ayak izleri her tarafta var artık. Nispeten ilk başladığımız noktalarda biraz daha doğaldı. Şimdi biraz daha turizme yönelik devam edeceğiz. Şimdi cam teras, zipline'ı oradan tekrar videomuza devam edeceğiz. Evet. Cam terasın altındayız. Gene geniş bir ova var burada. Gene Çevre Turizm Bakanlığı turizmi açmışlar. Seyir terasının altından ahşap tahta merdivenlerle taş su kemeri noktasına vardık.
Gelip görmelisiniz buraları.
Bu noktamız son noktamız olacak. Yukarıda cam terasımız var. Sol istikametine gittiğimiz zaman şu elektrik direğinin istikametindeki taraf cam teras, tarihi su kemeri. Evet, bu yolculukta çok keyifli bir rota. Basit. Zorluk derecesi basit, kolay bir rota. Yaklaşık 2 saat sürdü. Yeni başlayanlar için gerçekten başlangıç rotalarından bir tanesi olabilir. Sağlıcakla kalın.